Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir villa tanıtmaya geldim. Aslında burada üç adet villamız var. Üçünün ortak kullanım bir havuzu var. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Oraya gelmem gerekiyor göstermem için. Çok güzel bir kamelyamız var, havuzumuz var. Denize, Altınkum denizine, Altınkum sahiline altı yüz metre mesafede. Şimdi burada bir tane villamız var. Onun yanında bir tane var. Bir tane de burada var. Toplamda üç tane villa var arkadaşlar burada. Üçü de beş artı bir. Biz burayı tanıtacağız. Fiyat da düştü. bir milyon dokuz yüz elli bin T L'ye beş artı bir. Denize çok yakın Altınkum Mahallesi'nde bu bölgenin en kelepir villasını izleyeceksiniz. Şimdi diyelim ki bunu üç kişi aldı, üç tanıdık aldı. Üçünü de alabilirsiniz. Üçü de aynı fiyattan satılık. Üçünün fiyatı da bir milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Siz ayrı ayrı almak istediğiniz ama bahçenizi, girişinizi ayırmak istiyorsunuz. Köşe konumdayız. Buranın girişinde, diğer tarafın girişinde ayırabiliyorsunuz. Böyle de bir güzel yanı var. Çok güzel bir havuzumuz var. Giriş burada. Girdiğimizde hemen sol tarafta harika bir havuz var. Burası üç akrabanın. Üçü de birden satmak istiyor. Yani biri sattığında diğerleri de durmak istemiyor arkadaşlar. Burada bir kamelya yapılmış. üç villanın ortak kullanımı. Denize çok yakın. Denize çok yakın. Drone görüntülerinde de zaten izleyeceksiniz. Diğer villanın girişi oradan yapılabilir. Buradan bir giriş yapılabilir. Toplamda da üç tane giriş olur. Bu şekilde her villanın kendine ait bir bahçe payı olacak. Ev çok güzel. Eşyalı satılık. Eşyalı değil mi burası? Karıştırmıyorum. Eşyalı satılık. Dediğim gibi böyle bir taş kaplama yapılmış. Gördüğünüz gibi korkuluklar falan harika duruyor. Şöyle bir durum var. Burası kaç yıllık diye sorarsanız bir on yıllık vardır. on on iki yıllık vardır arkadaşlar. Çünkü yaşını şu an tahmin etmem çok zor. Tapuda da yaş yazmadığı için gerekli belediye evraklarında yazması gerekiyor. Onu da henüz elimizde değil. Şimdi burayı izleyeceğiz. Villa çok güzel. Bence içeriye bayılacaksınız. Drone görüntülerini de ara ara bırakacağım. Köşe konumda olması da çok büyük bir avantaj. Bu avantajları göz önünde bulundurarak, artı fiyatını göz önünde bulundurarak bu videoyu izleyin. Gerçekten güzel bir villa izlemiş olacaksınız. Burada çok geniş bir balkon var. Buradan göster çünkü iç taraftan anahtarını bulamadım bunun. Çok geniş bir balkon var. üç villanın da balkonu, terası çok geniş. Burada bir su deposu bırakmışlar. Çok güzel olmuş. Bu su deposunu şöyle yanından geçmişken bunu da anlatayım. Mümkün mertebe Didim'de bir mülk sahibiyseniz bunu kesinlikle, eğer sitedeyse sitenin var mı sorun. Değilse villaysa da bundan bir tane koyun. Bunun nedeni arkadaşlar çünkü Didim'in nüfusu, Didim'in nüfusu e, kışın yüz bin, yazın bir buçuk milyon. E, su sıkıntısı yaşayabiliyoruz ama çok böyle elzem durumlarda kullanabilirsiniz. Öyle çok büyük bir sıkıntımız yok yani. Somali gibi üç gün susuz kalmıyoruz. Öyle bir durum yok ama yine de böyle su deposu her zaman işinize lazım olacak. Kesinlikle yaptırın. Girişimiz bu şekilde üç basamak yükseltilmiş.
Girdiğimizde küçük bir antremiz var. Çok da küçük sayılmaz, çok da büyük sayılmaz. Böyle alayım, kapıyı kapatalım, devam edelim. Ev çok güzel. Bazı eksikler var. Ne gibi bir eksik var derseniz kesinlikle bir boyası yapılması gerekiyor. Burada ışık var mı? Yakamadım ama. Karanlık mı? İyi mi? Burada değil mi? Yakamadık. Güzel bir antremiz var. Şimdi girdiğimizde sol tarafta yukarıya çıkış merdivenleri köşede. Onun altında bir lavabomuz var. Sol tarafta da kapı olmayan yerde de salon mutfağımız var. Çok geniş bir salon mutfak. Kullanışlı bir salon mutfak. Hemen ölçümlerini de yapalım. Tamamı yurt dışında oturuyor bu ailelerin. Buradan ölçüyorum. Burası yirmi beş metrekare büyüklüğünde bir salon mutfak arkadaşlar. Dibe kadar gitmediğim için yirmi beş metrekare, yirmi yedi metrekare diyelim. Salon mutfaktan oluşan bir e, oturma alanı. Gayet güzel. Ortada bir göbek yapılmış böyle. Eşyaların durumları da bence gayet iç açıcı. Kullanılabilir durumda. Artı balkon da burada dediğim gibi harika bir balkon var. Çok güzel bir balkon. Bunu tabi gösteremedik. Anahtarını bulamadık. Mutfak kısmı sanki böyle salondan ayrı gibi. Genelde zaten zamanınızın çoğunu ya bahçede ya balkonda ya da sahil kenarında geçiriyorsunuz. Burası Altınkum Mahallesi. Bakın diğer evlerle kıyaslamayın. Hisar Mahallesi'nde bitişik nizam şu an villanın satış rakamı üç milyon. Ben size bir milyon dokuz yüz elli bin T L'ye villa veriyorum. Tabii ki ufak tefek eksikleri var. Tabii ki ufak tefek masraf etmeniz gerekecek. Sıfır aldığınız evde dahi masraf ediyorsunuz. Çok güzel bir tezgahımız var. Tezgahımız bildiğiniz gibi eski tezgahlardan. Tezgah arası da beyaz derzlerle yapılmış küçük seramikler var. Harika duruyor arkadaşlar. Dolaplar iyi durumda. Kullanılabilir. Bence rahatlıkla kullanılabilir. Hiçbir eksiği gözükmüyor ama siz ben yeniden yapmak istiyorum diyorsanız tamamını değiştirebiliyorsunuz. Burada bir lavabo var. Böyle göster istersen burayı da. Bir lavabomuz var burada. İçeriye girdik, elimizi yıkadık. Gayet de mantıklı bir lavabo yeri olmuş. Şimdi orta kata çıkacağız. Merdivenler de güzel. Bu fiyatlara gerçekten kaçmaz. Burası kaçmaz. Orta katta iki oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenin hemen karşısında bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Burası çok geniş değil, çok da küçük değil. Buraya duşakabin sığabilir ama bence gerek var mı? Gerek yok. Gayet de kullanılabilir. Zaten e, bazı şeyleri değiştirelim, değil mi? Neleri değiştirelim? Klozetleri değiştirelim. Duşakabinleri değiştirelim. İkinci el bir ev alıyorsanız. Buranın boyutu. Bunu buradan ölçeceğim.
Toplamda on metrekarelik bir oda arkadaşlar burası. Tabi dolaba kadar ölçtüm. on metrekare, yine çift kişilik bir yatak sığmış buraya. Komodin yerleri de var. Çok büyük olmamakla beraber bir otuz santimlik komodin de yerleştirilebilir. Hemen üst tarafta klimayı görüyorsunuz. Burada yine bir penceremiz var. Çok güzel olmuş. Yani buraya da bir makyaj masası yerleştirilebilir istenirse. Gayet güzel. Ve odalar çok olunca burada da mükemmel bir oda var. Bu oda diğerinden daha geniş tabii ki. Tek tek ölçümünü de yapalım. Şimdi buranın boyutu on beş metrekare arkadaşlar. on beş metrekarelik güzel bir oda. Çift kişilik yatak bırakılmış. Böyle de yatak bırakılabilir. Artık nasıl isterseniz. Buraya yine dolaplar bırakılmış. Yine bir klimamız var burada. Harika da duruyor. Güzel duruyor. Şimdi eski yapılarda bu bombeliği görürsünüz. Böyle bir bombelik vardır burada. Bunu görürsünüz arkadaşlar. Çok hoş bir görüntü aslında. Ama şimdi yenilerde yapılmıyor bunlar. Bir de balkon var. Balkon çok iyi. Yan tarafta villaların satış rakamları, villaların satış rakamları artık beş altı milyon. O kadar yükseldi. Burası bence uygun fiyatlı yerlerden son kalan yer diyebilirim. Yanında da mesela buradan göstersen orayı gösteremiyoruz ama buranın balkonu da bu şekilde. Diğerinin balkonu da orada. üç tane ayrı villa var. üç tane ayrı giriş var. Havuzu bir daha gösterir misin? Terastan yine göstereceğiz ama buradan tekrar göster. Mükemmel bir havuzumuz var. Konum harika, yer harika. Gerçekten güzel bir yer. Bak taş kaplama, taş işçilik. Aslında taş kaplama değil, direkt taş duvar. Bak görüyor musun? Çok güzel bir böyle niş yapılmış. Harika duruyor. Ben çok seviyorum. Taş eğer iyi bir ustadaysa, iyi bir ustayla çalışıyorsanız hayatınızın en keyifli evinde oturuyor olursunuz arkadaşlar. Taş işçiliği çok bambaşka bir işçilik. Şimdi en üstte neyimiz var? En üste çıkalım. En üst katta da üç adet odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi çıktık. Kocaman bir koridor var. Hemen sol taraftaki banyo lavabodan başlayacağız ama ilk önce odaya bakalım. Biraz hızlı mı gidiyoruz? İyi mi? Bazen çok hızlı anlatıyorum. Durdurmak zorunda kalıyorlar beni. Sakin ol diyorlar ama böyle çok hızlı konuşuyorum bazen. Şimdi burası dev gibi bir oda. Kullanışlı bir oda. Tavan yüksekliği çok iyi. Yine klimamız var. Yine bir dolabımız var. Toplamda da on yedi metrekarelik bir oda arkadaşlar. Kocaman bir oda. Gerçekten gayet de iyi bir boyutu var. Çift kişilik yatak, iki tane komodin yerleştirilmiş. Her tarafında pencere var. Gün ışığından olabildiğince fazla faydalanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Hoşuma da gitti bu oda. Gerçekten güzel. Şimdi burada Banyo lavabo var. Kapısı böyle açıldığı için orayı göstermek zorunda kaldım ilk. Şimdi buradaki banyo lavabo da güzel. Kullanışlı, şık bir banyo lavabo. Gerçekten ideal bir banyo lavabo. Ama şunu söyleyeyim. Eğer böyle bir ev varsa ya da herhangi bir villanız varsa arkadaşlar, özellikle giderlerde kullanmıyorsanız, uzun sürede kullanmayacaksanız oraları kesinlikle kapatın. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü uzun süre kullanmayınca o içerideki hava basıncı kokuyu dışarıya doğru vermeye başlıyor. Bu her evde geçerli. Bu yüzden biraz daha dikkat etmek gerekiyor bence. Şimdi burası da on üç metrekarelik bir oda. Gayet güzel bir oda arkadaşlar. Şık, kullanışlı. Klimamız yine var. Bütün odalarda vardı değil mi klima? Her odada var. Yine çift kişilik bir yatak konulmuş. Gayet iyi. Kullanışlı. Burası çok güzel ama. Yani bu gidişat çok iyi. Şimdi burada da bir odamız var. Bu odanın biraz bana göre masrafı var. Biraz biraz masraf var. Bir boya istiyor burası. Burası da arkadaşlar toplamda on iki metrekarelik bir oda ama biraz boya istiyor. Bunun nedeni de ya tabii ki eski bir ev. Şöyle göstereyim bak buradan. Gel. Şimdi buradan şu derzler var ya, şu derzler bak burada gitmiş zaten bu derz. Biraz yaklaşsana. Bak görüyor musun? Bu aralar gitmiş. Bu aralara bakılması gerekiyor. Bu derzlerin tekrar yenilenmesi gerekiyor. Yenilenmezse e, yağmurda içeriye doğru yavaş yavaş su alır. Ama sadece bu odada var o. Başka odalarda olmadığı için evin yapısından değil, derzlerin arasından bir de o camların arasındaki silikonlardan yenilenmesi gerekiyor. Bunu yeni bir ev alsanız da dikkat etmeniz lazım. Yeni evlerde de genelde çok olur bu. Sahil burası. Altınkum burası. Bir gösterir misin? Zaten drone'da da göreceksiniz ama terastan da deniz manzaranız var. Harika bir görüntü var. Muhteşem bir yer. Böyle bak şu ön tarafın da terasını göster. Diğer villanın da terasını göster. Burası da diğer villalar. Bunların üçü de satılık. Ee, diğerininki de şu köşeyi göster. Orası da satılık. Gayet güzel, hoş, şık bir villa sahibi olabilirsiniz. üç adet villa sahibi de olabilirsiniz. bir milyon dokuz yüz elli bin lira burası için bence artık arsa payı bile değil arkadaşlar. Arsa payı bile değil. Bu rakamlara bir daha çok zor bulursunuz. Bu fırsatı değerlendirin. Burada dört milyona, beş milyona, on milyona villalar satılırken ben size bu fırsatı sunuyorum. Artık değerlendirip değerlendirmemek tamamen sizin elinizde. Güzel de bir konumda güzel bir villa sahibi. Hatta üç adet villa sahibi olabilirsiniz. Üçünü birden alabilirsiniz. Üçünün de pazarlığı olacaktır. Tabii ki ufak tefek rakamlar olacaktır arkadaşlar ama böyle çok büyük rakamlar beklemeyin. Zaten daire parasını alıyorsunuz. Dubleks daire parasını alıyorsunuz. E, deniz hemen ön tarafınızda. Denize yürüyerek ulaşabileceğiniz bir mesafede.
Şöyle söyleyeyim mi? Buranın günlük kira getirisi üç dört bin arası olur mu? üç bin civarı diyelim. Çünkü beş tane oda var. İkişer kişiden saysan on kişi kalıyor burada. üç bin lira günlük kira getirisi getiren, hatta daha fazla da olabilir bir mülkten bahsediyorum arkadaşlar. Akıllıca bir yatırım olur. Yatırım yapmak istiyorsanız tabii ki. Yok ben alacağım oturayım diyorsanız da biraz ufak tefek bir bakım istiyor. Biraz istiyor. O da içerisinde kimse oturmadığı için bazı eksikler var. Gerçekten güzel bir yer. Hatta videonun sonunda da drone görüntülerinden oluşan bir klip koyacağım. Onu da kesinlikle izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızda zaten bu tür videoların devamını bulacaksınız. Her gün yeni fırsatlar sunmaya da devam edeceğiz.